Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani bugün arkadaşlar, Impostor Solo Kill oynayacağız arkadaşlar. Ben bunu daha yeni oynuyorum arkadaşlar. Oyun arkadaşlar Impostor Solo Kill arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi oynayalım. Oynayamıyorum. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım. Bunu oyun kastı ya. Arkadaşlar ben bir bekle diyorum. Arkadaşlar bek, bek. Evet arkadaşlar açıyorum ben şu anda. Gördüğünüz gibi tekrar giriyorum. Ee, yani bir, bir oyunda kasma oluyor ara sıra. Giremiyorum. Giremiyordum. Giremiyordum arkadaşlar. Big Bear aslan filan var arkadaşlar. İşte E H G M S filan işte. Aç yirmi, yirmi doldu, yirmi beş doldu, otuz bir doldu, elli doldu. seksen yedi doldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bekliyoruz. seksen yedi oldu hala ya. seksen sekiz oldu. Arkadaşlar seksen dokuz, doksan, doksan, doksan dört oldu. Oyun sesini de açayım ben bir. Ne olacak arkadaşlar, açtım. Gördüğünüz gibi doksan beş diyor. beş daha ekle. yüz. Arkadaşlar. Hadi be. Evet arkadaşlar bekliyor. Evet. Açıldı. Top to fly diyoruz. Arkadaşlar. He. Şunu götüreceğiz buraya arkadaşlar. Yanına gidiyorum. He. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu buldum. Böyle bir şey oluyor. Top torch olmasını diyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci levellenmiş. Aa, aa bunu bir bu bu kaldı. Arkadaşlar olamaz. Arkadaşlar bir de ben bir o interneti kapatayım. Şöyle ben bir interneti kapatayım. Bir reklam çıkıyor. İnternet tekrar oynuyorum arkadaşlar. Evet, top topolay. Hmm.
Buradan gidebiliyor muyuz? Hayır. Biz ee, şöyle arkadaşlar şunu da öldürelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık. Evet. Tap to continue diyoruz. Tap to play. Ee, şu kapıyı kapatıyoruz. Ee, sonra yanına geliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Evet, gördüm, öldürdük. Tap to continue diyoruz. E, free spin diyoruz. dört yüz altın verdi arkadaşlar. Çıkıyoruz. Free hit diyoruz. Oha arkadaşlar, bunu nasıl yaptık? Aa, bunu ben böyle çıkacağını bilmiyordum arkadaşlar. He. Evet arkadaşlar, oynayalım. Önce bu kapıyı kapatacağız. Ee, sonra şu öldüreceğiz mi? Arkadaşlar impostor olduk olduk tekrardan. Tekrar oynuyoruz. Ee, önce bunu öldüreceğiz. Oğlum öldüremiyorum bir de ya. Arkadaşlar olmadı. Allah Allah. Önce bunu mu öldürsem? Oo, Allah Allah. Hala hep adamlar gelip üstüme geliyor ya. Allah. Olmuyor öyle değil. Tekrar. Ee, ön, önce buraya sonra bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi kapıyı açacağız. Hem. Şimdi bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Evet oldu. Tatlı canlı tınıyor diyoruz. Bu ne cilayım? Tamam. No thanks diyor. No thanks diyor. Hayır teşekkürler yani. Ee, buradan geçilebiliyor mu?
Şöyle kıralım. Evet arkadaşlar, buradan da geliyorlar. Evet şöyle. Şunu da öldürüyoruz. Evet arkadaşlar, oldu. Tapta anlatılıyor diyoruz. La, latte diyoruz. Ee, bu ne? Bekleyin arkadaşlar şöyle. Sonra saklanıyoruz. Şöyle arkadaşlar bu, sonra bunu öldürüyoruz. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar öldü. Tapta anlatılıyor tekrar diyoruz. Bu ne? O top bunu. Arkadaşlar olmadı ya. Cennetin veya buna buradan kılıçları seçebiliyormuşuz. Ee, daha aa, yok ki. Witchcraft'tan bunu özelleştirebiliyormuşuz arkadaşlar. Evet başladım. Ee, önce bunu öldürüyoruz. Ee, evet gördüğünüz gibi öldü. Sonra şunu kır, şunu bunu bozacağız. Oo. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar ben gitti gittik ya. Ee, önce e, bunu, bunu öldürüyorduk. Sonra bunu öldürüyorduk. Sonra buraya giriyoruz arkadaşlar. Sonra bu geliyordu evet. Sonra sonra e, buradan geliyorduk. Evet gördüğünüz gibi öldü. Ama arkadaşlar geçelim burayı. Evet. Arkadaşlar bu ne? Günlük bu ne? Yuh yuh bu ne? Bismillah arkadaşlar bir şey oluyor. Oha. Arkadaşlar bu ne böyle? Gelin ya buraya. Ama kaçmayın. Arkadaşlar kaçıyor. Kaçmasanıza. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geç kalmıştık ya. Kazandık yine de. Bir öldüreyim demiştim ya. Burayı kapatıyoruz. Ee, sonra bunu öldürüyorduk. Sonra buradan saklanıyorduk. Sonra birisi geliyor arkadaşlar. Ee, kalkıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burayı kapatıyoruz. Sonra e, bunu öldürüyoruz. Sonra bu geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonra e, yanına geliyoruz, öldürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık. Tatlı cennetini diyoruz. Zaten diyoruz. Gerek. E, he, şimdi buraya oynayacağız. Arkadaşlar boss bölümünü mü görmüştüm? Arkadaşlar yandık ya. Bir yandık, bekleyin. Yanmıştık. Arkadaşlar yanmıştık. Gördüğünüz gibi e, buradan ve şuradan e, kılıç var. Geliyor geliyor filanlar. Arkadaşlar e, boss bölüm geliyormuş onda. Top top play diyelim. E, buraya kıralım mı önce? E, sonra e, sonra bununla uğraşacağız arkadaşlar. Olamaz. Arkadaşlar olamaz. Olamaz ya. Öldük gittik ya. Hmm, şimdi şuradan e, önceki önce yok yok. Önce şuraya kıracağız. Arkadaşlar bu gidiyor. Sonra e, bunu öldüreceğiz. Sonra bunu öldüreceğiz arkadaşlar. Öldürdük. Sonra buraya gidiyoruz. Evet, gördüğün gibi öldü. Evet, kazandık. Chapter tam da çalınıyor diyoruz. Sonra boss bölüme geliyoruz arkadaşlar. Open.
Oha arkadaşlar, boss bölümdeyiz şu anda. Hmm. Arkadaşlar şunu o, bu ne biçim vuruyor ya? Bu ne? Arkadaşlar nasıl vuruyor bu ya? Gittik. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Evet, gördüğün gibi git, bir canı gitti. Oha. Arkadaşlar biz gittik bir de ya. Ona nasıl vuruyor ya? Baksana. Bize vurmuyor da şeye vuruyor. Bir de. Arkadaşlar. Şöyle vurduk. Evet, kalkıyoruz. Arkadaşlar fark etti bizi ya. Biz kalktık arkadaşlar. Ha, bir şey verdiniz ya. Of. Tap tap play diyoruz. Bu arkadaşlar. Arkadaşlar uyandırdık onu ya. Arkadaşlar ölüyoruz. Ha, ha, hala yandık ya. Nasıl bu boss bölünmüş? Retry. Tap tap play diyorum. Hmm. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar biz nasıl yapacağız bunu ya? Neyle neyle uğraşacağız biz? Gittik. Ee, buradan gidiyoruz. Arkadaşlar olamaz. Ya hangisini deneyeceğiz? Onun bir sorun ya. Of arkadaşlar. Hangi hangi şeyi deneyeceğiz diyorum. Attılar. Tekrar giriyorum. Ee, şöyle bunu vuruyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boss.
Ee, şöyle gördüğünüz gibi bir can kaldı arkadaşlar. Sadece bir can kaldı. Ee, bunu evet arkadaşlar oluyor. Oluyor. Evet, kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar biraz zordu level yani. Evet, altı yüz oldu. Ya buraya mı saklanalım? Hayır. Ama arkadaşlar olmaz bu ya. Arkadaşlar olamaz. Ya niye böyle oluyor ya? Retri tekrar oynuyoruz ya. Ee, şöyle. Sonra şöyle saklanalım. Ee, şöyle kalkalım arkadaşlar. Hop. Şöyle. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi öldürdük. Evet, kazandık arkadaşlar. Evet. Oo arkadaşlar. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar top topula gidiyoruz. Ee, önce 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 buraya kapatamayız. Önce buraya bu, bunu öldürmemiz gerek galiba. Sonra saklanıyoruz evet arkadaşlar. Saklanıyoruz. Sonra buradan kalkıyoruz. Onu öldürmeye çalıştık. Evet arkadaşlar öldü. Evet, Topta cennetine gidiyoruz. Ve gördüğünüz gibi ee, şuna deniyorum. Evet, gördüğünüz gibi skinlere bakıyorum arkadaşlar, petlerde. Ee, hmm. Şöyle bakalım. Gidelim. Olur kırk dört level diyor. Başka yok mu ya? Onlar alt level. Arkadaşlar e, buradan pet diyor ya, pet.
Arkadaşlar biz kırkıncı levele gelmedik ki. Arkadaşlar gelmedik, evet. Bunu spin diyeyim. Buradan bulabiliyormuşuz. Buradan bile bulabiliyoruz ya. Şunu alalım o zaman. Lime Use. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi yanından geliyor. Evet, kapattık. Sonra bunu mu öldürelim? Burayı da kapatıyoruz. Sonra bunu öldürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bekleyelim. Ee, bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öldürdük bu adamı. Ee, buradan e, buradan saklanalım. Buradan bulamasınlar. Evet. Gördüğünüz gibi e, burayı kapatıyoruz. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bir olmadı. Evet, iyi, tekrar kapatıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı da kapatıyoruz. Oraya niye girdin? Arkadaşlar oraya niye girdin? Şimdi bunu öldüreceğiz. Evet, sonra e, burayı açacağız. Arkadaşlar. Sonra bunu arkadaşlar nasıl ya? Olmaz bu, olmaz. Arkadaşlar yanlış. Öldür. Kapatalım. Ee, sonra burayı kapatalım. Ee, sonra buradan buradan buraya bunu öldürelim. Sonra bunu öldürelim. Evet, gördüğünüz gibi sonra ee, sonra da saklanalım arkadaşlar.
Eh. Şimdi açıyorum. Sonra bunu öldürüyorum arkadaşlar. Sonra bunu öldürüyorum. Evet, oldu. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet. Evet arkadaşlar, on dördüncü bölümdeyiz. Ee, buradan gezebiliyormuşuz. Ayarlar filan. Buradan girebiliyormuşuz. Biz önce hayır hayır. Arkadaşlar öldüremedim. Olamaz ya. Of. Arkadaşlar e, yani bitiyor şimdi. Evet. Şimdi ne yapacağız? Buradan yirmi iki dakika olmuş. Ee, ay arkadaşlar olamaz. Olamaz ya. Of. Tekrar. Arkadaşlar bir sürekli vuruyorum oraya ya. Gitti arkadaşlar. Tekrar. Önce öncelik şuraya bozalım. Sonra sonra e, buradan bunu öldürelim arkadaşlar. İstiyor musunuz? Önce bunu öldürelim. O, olmaz ki. Ya ama haksızlık arkadaşlar bu. Olmaz, yapacağız. Arkadaşlar olmadı. Olmadı. Tekrar buraya kır. Önce kır, önce kır. Hadi. Heh. Evet, kırdık. Ee, sonra bunu öldürüyoruz. Ee, sonra arkadaşlar bunu öldürüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kazandık. Oha arkadaşlar. Tekrar boss bölüm. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, boss bölüm. E, bunu nasıl yaparız?
Elektrik şeyine mi? Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bir can kaldı. Elektrik şeyini yapıyoruz şimdi. Evet, gördüğünüz gibi öldü. Evet, kazandık. Öyle. Evet, e, bundan bakıyorum. iki yüz altın verdi. Hmm. Gördüğünüz gibi geçtik arkadaşlar burayı. Tekrar oynuyoruz. E, gördüğünüz gibi kaçmayın, kaçmayın. Kaçacak vaktiniz yok. Hadi arkadaşlar. Orada şey var, orada şey var. Evet arkadaşlar. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, aldık. Claim diyoruz. Kazandık. Evet. Hmm, arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, bu da videonun artık sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, yorum da yazmayı unutmayın. Herkese bay bay diyorum. Bay bay.